Selam gönderilmiş bütün elçilere ve onları vahiyle Allah'ın buyurduğu üzere dosdoğru şekilde takip eden bütün inananların üzerine olsun. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Bakın çok değerli bir konu konuşacağız. Hızlı ve kısa bir şekilde, öz bir şekilde. Müşrik konusu. Allah asla ama asla affetmem dediği tek günah. Yani Allah şirk dışında, kendisine ortak koşulması dışında diğer bütün günahları bağışlayacağını, bağışlayabileceğini haber veriyor, müjde veriyor. Ama şirki asla bağışlamayacağını bildiriyor. Ve şirke bulaşan kimselerin terazisi de kurulacak bir terazisi dahi olmaz. Bu noktada bizim toplumumuzda şu anda Kur'an gözlüğüyle, Rabbime sığınarak, Rabbimin izniyle şu geçen 2 seneye yakın, neredeyse 2 sene tam olarak dolmak üzere olan gece gündüz Kur'an irtibatım, muhabbetim, ilişkim bana şunu söylüyor. Şu anda toplumun çoğu kendini Müslüman zannetse de aslında değil. Çoğunluğu müşrik. Ne yazık ki müşriklerden oluşan bir toplumuz. Dünya nüfusuna vurduğun zaman dünya zaten daha beter bir hale gidiyor. Çünkü olsun bizim yine birçok nazarda yine iyiye yakın taraflarımız var ama aslında bu dünya, aslında bizim ülke, bu çok yanlış bir söz oldu. Allah'a sığınırım. Bizim ülke, bizim millet, bizim kavim diye bir şey yok. <laughs> Hele ki tabi Allah'ım sen bizi bağışla. Hele ki bütün insanları uyarmak için gönderilen bir insanın böyle bir şey söylemesi çok hiç doğru bir şey değil. Ama bu işte ağız alışkanlıklar konuda gelişiyor insan ister istemez. Ama çok yanlış olduğu kesin. Hepimiz insan ırkıyız. Bizim düşmanımız, baş düşmanımız şeytan. Ona karşı mücadele vermemiz lazım. Şu anda dünyanın çoğunluğu müşriklerden oluşuyor. Bu müşrikler de çoğu müşrik zaten kendisini şirkte bulaştığını bilmeyen kişi demektir. Bilen bir kişi neden bile bile şirk istesem Allah'a inanıp hem de neden Allah'ın affetmem diyeceği tek günaha bulaşsın ki? İşte bu yüzden şirkin ne demek olduğunu birçok videoda konuştuk. Bir mümin, Allah'a inanan bir kimse derhal şirkin ne olduğunu öğrenmenin peşine düşmesi lazım. Sen bir insanı başarıyı Allah'tan atfı alıp bir insana veriyorsan o insanı Allah'ın yanında şirk koşmuş oluyorsun. Bu senin kendi nefsin olur, kendi Herhangi bir şey olabilir. Onun için yani çok derinlemesine girmeyeceğim bu tanıma ama şunu söyleyeceğim ki bir inanan şirkin tanımını kesin kes öğrenmesi lazım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Allah'ın selamı rahmeti hepimizin üzerine olsun. Hamd övgü aleminin Rabbi Allah'a mahsustur. Tek ilahtır, ondan başka ilah yoktur. Şirke bulaşmayın yoksa perişan olursunuz. Allah bizi korusun.